Emekli oldum. Aynı iş yerinde devam ediyorum. İşveren kıdem tazminatını işten ayrılırken vereceğim diyebilir mi? Hakkımın kaybolmaması için ne yapabilirim?
Şimdi bu çok önemli. Bu biraz kalsın ekranda çünkü bu son derece önemli bir konu. Şu anda emeklilik için müracaatta bulunanların son çalıştığı iş yerlerinde bir yıl ve üzerinde çalışmışlıkları varsa SSK'lı çalışanların kıdem tazminatı alma hakları vardır. Ancak işverenler şöyle bir teklifle geliyorlar. Kıdem tazminatınızı 5'e böleriz, kıdem tazminatınızı 10 taksitte öderiz, kıdem tazminatınızı vermeyiz, kıdem tazminatınızı emekli olduğunuzda alırsınız gibi tekliflerle geliyor.
Evet.
Aslında bunların hiçbir tanesi uygun değil. Fakat çok kişi işini kaybetmemek için bu tekliflere tamam diyor. Ne olur peki? Diyelim ki bir kişi asgari ücretle çalışıyor. Bugün de asgari ücretin brütü 10.008 lira. 10.008 lirayla çalışan birisinin 10 yıllıkta bir çalışması varsa şayet 100.000 lirada bir para alacaksa işveren işten ayrılırken ben bu kıdem tazminatını sana veririm deyip bir sözleşme yaparsa şayet bu durumda çalışan kişi diyelim ki 2 yıl sonra ben işten ayrıldım dediğinde 12 yıllık tazminat değil yine 10 yıllık tazminatını alır. İşveren çıkartırsa 12 yıllık tazminat alır. O zamanki asgari ücret neyse o rakam üstünden o kişiye 10 yıllık tazminatı ödenir. Ama yani normalde bunlar dava konusu. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Ya işinizden olursunuz ya da davalık olursunuz.
Maalesef yani bu kıdem tazminatı ile ilgili sorununu çözememiş olan, emekli olmuş, işine devam eden, kıdem tazminatını alamamış olan, işte KGF'yi bekliyoruz diyen işverenler çok. Bakalım yani hakkınızı kaybetmezsiniz herhalde. Şimdi Kavçak mı? <laughs> Çok ilginç nickler oluyor burada. Merhabalar, hoş geldiniz efendim. İyi günler Özgür Bey, Şebnem Hanım. Özgür Bey bana maaş yatmış ama bayram ikramiyesi yok diyor. Neden acaba? Bununla ilgili de çok fazla yorum, soru ve endişe var.
Şimdi Şebnem Hanım, bu konularla ilgili biz açıklama yaptıktan sonra bazı YouTube kanalları sadece bizim konuşmalarımızın üzerine isim vermeden yorumlar yapıyorlar.
Evet.
Ve de ya işte doğru söylemedi, aslında öyle, aslında böyle gibi sonradan türeyen sosyal güvenlik uzmanı olup olmadığını bilmiyorum, öyle olduğunu söyleyenler var. İnsanlara şunu söyler: hayır olur mu? Hemen verilir, şu hemen verilir, bu hemen verilir. Güzel kardeşim, verilmez. Mümkün değil. Nasıl bakın, nasıl verecek? Verilecek ama zaman geçtikten sonra verilecek.
Evet, bayram ikramiyeleriyle ilgili hakikaten de çok böyle soru geliyor. Özgür Bey bunu sürekli söylemişti, sürekli vurgulamıştı hatırlarsanız. Bayram ikramiyeleri maaşınız bağlandıktan sonra bir süre sonra verilir diye. Tekrar konuyu açıklayacak şimdi Özgür Bey bize. Buyurun.
Şimdi bayram ikramiyesi Şebnem Hanım, Mart ayında emeklilik için müracaatta bulunan kişiler bayram ikramiyelerini alacaklar. Bayram ikramiyelerini almayanlar da birikmiş aylıklarıyla beraber ya da bir sonraki ayla beraber bayram ikramiyesini alacaklar. Nisan ayında müracaatta bulunanlar bayram ikramiyesi almayacaklar. Mart ayında müracaatta bulunanlar Ramazan ayı, Ramazan bayramı, yani şeker bayramı nasıl derseniz bayram ikramiyesini alacak.
Evet.
Daha sonra ikinci bayram ikramiyesini zaten alacaklar. Ama Nisan ayında bulunanların bu hakkı yok. Emeklilik için hangi tarihte müracaatta bulundunuz? Mart mı Nisan mı? Mart ayında bulunduysanız bayram ikramiyeniz cebinize girmese de o sizin cebinize bir sonraki ay muhakkak girecek.
Evet. Teşekkür ediyoruz izleyicimize de. Şimdi Mert Bey Facebook'tan yazmış bize. Mehmet Bey diyor ki 16 Mart'ta emeklilik dilekçesi verdim. 10 Nisan'dan beri dosya işleme alındı yazıyor ama sonuçlanmadı. Daha ne kadar sürer bu durum? Yani.
Şimdi bu sürecin ne kadar süreciyle ilgili bakın bir kere daha anlatayım size. Toplamda 1.600.000'e yakın müracaat var. Bu müracaatların bir kısmı da mükerrer. Yani iki kere, üç kere müracaatlardan da oluştuğu için belki 100 bini, 200 bini yanlış müracaat. Şöyle yapmış. Sosyal Güvenlik Kurumu'na gitmiş, müracaatta bulunmuş ama bende sonuç çıkmıyor. Bir de E-Devlet'ten müracaatta bulunayım diyen var. Ya da E-Devlet'ten müracaatta bulunmuş, sonuç almadığı için bir de SGK'ya gidip müracaatta bulunanlar var. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan müracaatta bulunmuş, ertesi gün bir daha müracaatta bulunmuş, ertesi gün bir kere daha müracaatta bulunmuş olanlar var.
Ya.
Yani müracaat sayısı gerçek EYT'lilerin sayısı değil. Çünkü çoğu mükerrer. Aynı kişi birkaç kere müracaatta bulunmuş. Bu 1 milyon 600 binin gerçek sayısı öyleyse kaçtır?
Onlar da
1 milyon 400 bindir. Ben hep 1 milyon 600 binin gerçek olacağıyla ilgili de örnekler veriyorum. 1 milyon 400 bin gerçek müracaat var. Ama gerçek anlamda bu mükerrerleri çıkardığımızda.
Evet.
Bu durumda da yaklaşık şu ana kadar 400 bin kişinin işlemleri oldu. İşte geriye kalan 1 milyon kişi sizin gibi beklemede. Bu beklemeler de Eylül ayına kadar, Ekim ayına kadar sürmeye devam edecek.
Maalesef.
Bir de şimdi bakın seçime kadar bastırıyorlar ki birçok kişi aylığını alsın, seçim öncesi tabiri yerindeyse madara olmayalım. Söz verdik. Aylıkları bağlamazsak millet sandığa gittiğinde bize oy verecek de oy vermeyebilir diye düşünüp bastırıyorlar. Seçim bittikten sonra biraz daha rolantide gider bu iş.
Daha da yavaşlar. Ya hep onu söylemiştik hatırlarsanız, çok daha EYT yasası çıkmadan önce seçime en yakın tarihi koordine etmeye çalışıyorlar ki EYT'liler maaşlarını alsın, sandığa öyle gitsin. Bunun hep hesaplamasını yaptılar ama tutturamadılar işte.
Ama o yanlış hesap oldu. O hesap yanlış oldu. Çünkü hesaplamaların arasına bir de deprem girdi. Depremden dolayı da tam maaşlarını alırlar, sandığa giderler, oy kullanırlardan bir anda her şey değişti. Şimdi tam tersi oldu. Oy verecek olan kişi de şimdi cebine parası girmeden sandığa gidecek.
Tabii öyle. Evdeki hesap çarşıya uymadı iktidar adına.
Uymadı, evet.
Yani peki Mehmet Bey, çok teşekkür ediyoruz. Volkan Bey yine Facebook'tan yazıyor bize. Diyor ki aktif olarak çalışıyorum. 97 SGK girişim var. Gün eksiğim var. Korona döneminde iş yerimde izinli olarak gösterildim. Bu dönemi borçlanma hakkım var mı? Yine mağdur binlerce kişiden biri.
Maalesef yok. Kısa çalışma ödeneğinde, ücretsiz izinde geçen sürelerini kendiniz müracaatta bulunup borçlanamazsınız.
Maalesef. Atakan'ı vermiştim, Atakan Bey'in zaten mesajını ekrana. Şimdi Tarık Bey, merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz Tarık Bey. Tarık Bey de sürekli bizi izler. Özgür Bey, hatırlıyorsunuz değil mi? 98 yılı 10.
Teşekkür ediyorum.
ayı. Evet. 98 yılı 10. ayı işe girip 99 yılı 5. ayında işten çıkarıldım. İşten çıkış kodum hizmet dökümünde ilgili sütunda yazmıyor. İşverence bildirilmemişse o yıllarda zorunlu değildi diyor. Eksik bilgi var diye emeklilik reddederler mi?
Etmezler.